Merhaba sevgili arkadaşlar, eğitimci yazar Alper Tunga Kumtepe. Bugün sizlerle L G S hakkında konuşmak istiyorum. Malumunuz üzere L G S yirmi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü olacak. Bu da demek oluyor ki sınava son otuz dokuz gün kaldı. Ee, ilk kez değişik bir uygulama gerçekleştirecek. Kapıda dezenfektan ve maske de atılacak. Biz L G S'ye maskeyle gireceğiz. Ee, yetmiş beş dakikalık ve seksen dakikalık süre zarfında maskeyle oturacağız. Bu nedenle evde ara sıra ders çalışırken, test çözerken maske takarsak kendimizi alıştırmış oluruz arkadaşlar. E, iki tane bölüm arasında kırk beş dakikalık bir mola olacak ve biz okul bahçesinin dışarısına çıkamayacağız arkadaşlar. Velilerimiz bahçeye giremeyecekler. E, işin güzel tarafı arkadaşlar, herkes kendi okuluna girecek. E, fotoğraflı kimlik kartı şartı bu sınavda aranmıyor arkadaşlar. E, sınav başvuruları otomatik yapıldı. Sınava girmiş olduğumuzda masanın üzerinde sınav giriş kartlarını göreceğiz arkadaşlar. Ee, tabii ki bu otuz dokuz günlük süreyi nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Öncelikle hızlı bir şekilde konu tekrarı yapalım. Ee, eksik olduğumuz kısımları hızlı bir şekilde halledelim. Ee, ve ağırlıklı olarak test çözelim, deneme çözmeye başlayalım. Ee, sürekli hangi denemeyi alalım, hangi yayını alalım diye soru soruyorsunuz arkadaşlar. Ee, ne kadar çok farklı yayını çözerseniz, farklı soru tarzlarını görürseniz sizler için faydalı olacak. Mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları ve illerin e, ölçme birimlerinin yayınlamış olduğu e, denemeleri çözün. Onlara bir göz atın arkadaşlar. E, günlük olarak soru çözme limitimiz arkadaşlar yüz yüz yirmi bandına otursun artık. Daha da artabilir süre, e, kendinize göre ayarlayabilirsiniz bu soru sayısını. E, bunun otuz ve kırk tanesi paragraf ve mantık sorusu olsun. Geri kalan seksen tanesi ve yetmiş tanesi arkadaşlar dil bilgisi ağırlıklı e, sorulardan oluşabilir. İlk dönem konulardan sorumlu olacağız. Yani sözcükte anlam, cümlede anlam, e, cümle ögeleri, fiilimsiler, e, paragrafta anlam, mantık muhakeme, görsel okuma e, alanlarından soru çıkacak. Çatıdan, anlatım bozukluğundan ve cümle türlerinden arkadaşlar soru çıkmayacak. E, konu kapsamı daraldığı için arkadaşlar sorular biraz daha eleyici gelme ihtimali var. E, direkt zaten sınavda bilgi ağırlıklı çıkmıyor. Okuduğunu anlama veya bildiğini yorumlama tarzında sorular çıktığı için arkadaşlar Özellikle Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek sorular çözmek bizlere bu noktada çok önemli bir ipucu vermektedir arkadaşlar. E, sınav esnasında arkadaşlar yapamadığımız soruları e, boş bırakalım, bir işaret bırakalım. Daha sonra tekrar döndüğümüzde bunları yapmaya çalışalım. Sorulara mücadele etmeyin. üç dakika dört dakikayı bir soru için harcamayın arkadaşlar. E, Türkçe için ve sözel bölüm için arkadaşlar her soru bir buçuk dakika. E, sayısal bölüm için ise her soru iki dakika. E, biz beş altı dakika bir soruyla uğraşırsak diğer soruları çalmış olacağız. Zamanımızı çalmış olacağız. Belki ilerleyen sorularda daha basit, daha kısa süreli yapacağımız sorular olabilir. O nedenle iki üç dakikayı aştıysak bırakalım, e, işaret bırakalım. Sınav bittikten sonra tekrar süre kalırsa o sorulara göz atabiliriz arkadaşlar. Cevaptan çok net bir şekilde emin değilsek boş bırakalım. Çünkü üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu da bizim sıralamamızda ve yüzdelik dilimimizde çok önemli arkadaşlar. Son güne kadar ders çalışalım. Sadece e, Cuma günü veya Perşembe günü arkadaşlar e, konuyu çalışmayı, test çözmeyi bırakalım. Biraz beynimizi boşaltalım, rahatlayalım arkadaşlar. Ama e, son güne kaldı. Kafamızda bir soru var, bir konu var. Kısa bir şekilde oraya bakabiliriz. Ama onun haricinde açıp da tekrar baştan bir özet geçeyim, tekrar bir yapayım demenin bir anlamı yok arkadaşlar. E, Kendimizi yormayalım. Sınav esnasında rahat olalım. Eylül'den itibaren yoğun bir tempo içerisinde çalıştık. Bugüne kadar geldik. Son güne kadar mücadeleye bırakmayacağız. Kendimizden emin bir şekilde sınava gireceğiz arkadaşlar. Sınavda stres yapmayacağız. Sınava yakın tekrar bir video ile karşınızda olacağım arkadaşlar. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.